Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Katil Kim oynuyoruz ve şu anda 3. bölümdeyiz. Hadi bakalım. Ve size gelişme yaptım. Hadi bakalım, bakın. 1188 yumurta topladım ve iki tane nadir yumurta buldum. Bakın, nadir yumurta oyuncağı aldım. Hadi izleyelim. Katil burada. Hadi bakalım. Evet. Teke tek kaldılar. Polinkeo 34. Evet, burada saklanıyor. Şerif'i öldürmüş mü? Galiba öldürmüş. Polinkeo burada. Evet. Uh-oh, Polinkeo'nun işi zor. Görüşürüz Polinkeo. Ve katil kazandı. Arkadaşlar, yani artık video az atabiliyorum çünkü zamanım olmuyor. Ödev işleri falan filan var ya. Aslında bu hafta her gün video atabileceğim. Ama artık edit videoları atıyorum çünkü daha çok izleniyor. Ve lütfen bu videoya bir 10 like çıkartın lütfen. Arkadaşlar. Hadi bakalım. M'sin 2 değil de ev 2 olacak. Arkadaşımız demişti ama yapamamıştım. Okuldaki bir arkadaşım da, o bana abone. Lütfen yap dedi, ben de tamam dedim. Yapacağım şimdi. Neyse. Oturacaktık tam koltuğa. <laughs> Ve masumuz. Hadi bakalım, göbek atalım. Göbek yoksa seni atmayalım. <laughs> Seni atmayalım. Peki kimi atalım? Hoppa. İçeri giremedim. <gasps> Katil bulundu. Katil bulundu. <laughs> Fake attık katile. Au. Katil bıçak atıyor. Ev. Katil tehlikeli. Katil tehlikeli işler yapıyorum vallahi. Katil bu arada 1000 kere fake attım lan katile. Katil fake yiyor her zaman. Hastane yumurtası. Hastane yumurtası. Hastane yumurtasını bulduk. Yes be. Hastane yumurtası özel bir yumurtaymış. Öyle diyorlar. Ne alaka ama.
Hastane yumurtası, vay be. Ne alaka oldu bilmiyorum. Herkes kayboldu. Herkes. Ha, aşağıdalar. Katil geldi. Katil geldi. Şerif öldü mü? Şerif neredesin? Alo Şerif. Şerif neredesin? Şerif yok. Şerif yok. Gel Şerif gel. Şerif. Bu çocuk kafayı bana taktı. Evet. Kafayı taktı ve öldürdü. Arkadaşlarıymış ya bunlar. Takım olan kişileri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Takım oluyorlar, birine dadanıyorlar. Ama intikamımı alacağım. Arkadaşlar sonraki videomuz belki arkadaşımla gelebilir. Ama belki. Çünkü yaz tatilinde arkadaşımla birlikte videolar çekeceğiz. Ve çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım. Diğer turda size açacağım. Siz bekleyin. Bu tur birazcık sıkıcı olabilir o yüzden. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar zaman bitti de. Katil kaybetti, canıma da değsin. Ne oldu? Ne oldu? Ha, evet. Bir lop hemen ev 2 var mı diye bakalım, yok. Oh, arkadaşlar blok freeze yapalım mı? Videosu çekelim mi? Söyleyin, yorumlara yazın. Çekelim diyenler çekeceksek 10 like atın bu videoya. Hadi bakalım. 10 like. İkincideyiz ve şu anda masum. Şerif'in silahını almak iyi olabilirdi. Bakalım. Evet. Dünyanın Yaşar atlıyor. Yaşar. Yaşar dünyanın en iyi atlayışını sergiliyor. Hadi bakalım. Bu çocuk yine katilse ben ya ne derim. Ah. Şerif mi değil? Ben atlayamıyorum ya. Ayaksız mıyım ben? Ah Şerif. Şerif bu çocuk. Şerif. Şerif vuracak kesin. Ne yapıyorsun çocuk? Çocuğun yanına gidelim arkadaşlar. Çocuk, çocuk, çocuk. Çocuk, çuk, çuk. Çocuk, çuk, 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 çuk. Çocuk, çuk, çuk, çuk.
Katil merdivenden çıkıyor düşüyor. Çıkıyor düşüyor. Tam bu sefer düşmedi. E vuracak ki katili. O zaman vurur ki katili. Çocuk şuradan geliyor. Dermişim. Ne galiba oradan geliyor, evet evet. Bir bakalım. Bakalım hemen fake atalım acaba. Hadi bakalım. Evet ve yok. Kazandık. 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 Arkadaşlar bu son tur olacak. Çünkü her tur çok fazla dakika sürüyor. Adamlar 26 dakika su yapıyor ya. Ama ben siz sıkılmayın diye. Ev 2 hala yok. Özür dilerim arkadaş. Sınıf arkadaşım yapamadım. Ev 2 çıkmadı çünkü. Ama bir dahakine yaparım arkadaş. Milbase'de inşallah katil çıkarız. Arkadaşlar ben artık katilde inanılmaz oynuyorum. Vallahi çok iyi oynuyorum ben. Evet. Oo, masum. Abo, abo, abo. Kötü. İnşallah şerefin silahını alırız ya. Katil sarılı da olabilir bu arada. Niye mi? Bu çocuk şu beyazlı iki kere üst üste katil oldu. Ay şerif oldu. Bak dönüyorlar aynı yere geliyorlar. Bu çocuk katil olabilir. Haydi bakalım göbek atalım. Şerifi vurdu. Şerif'in silahını aldılar. Şerif'in silahını aldılar. Vuracak mı? Yok. Rar. Rar. Bunu stiklasta. Bastiklasta. Ben yokum. Ben yokum. Burada ben diye bir şey yok.
Öf, çocuk da öldü ya. Bak bak bak. Bak bak, orada bekliyor. Hey. Biz varız la burada. Wait wait wait. Wait wait wait. Hayır. Wait wait wait. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor, dalga geçmemeliydim onunla. Dalga geçmeyeceğim bir de onunla. Dalga geçtiğim için nazar değdi ya. Allah. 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 Hadi vur Şerif'i, ben de silahını alayım. Hadi vur Şerif. Şerif. Ya ya ya. Ha, Şerif şa şa şa. Uy, uy, uy. Çok proyum ya. Şerif. La Şerif. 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 Arkadaşlar çok maceralı. Şerif. Şerif. O beni kovalarken bari vursaydın ya. Pusta pusta pusta. Aha, zaman bitti. Katil zor doldu. Arkadaşlar bir şey yapamadık ama burada videomuzun sonuna geliyoruz. Haydi görüşürüz. Yusuf buradaysa herkes mutludur. Bomba.